Thank you very much. Distinguished President.
Suriye'de iç savaşın başlamasının ardından ilk kez muhalifler ve rejim temsilcilerinin masaya oturmasını sağlayan Cenevre iki Konferansı'nın açılışı Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'un konuşmasıyla yapıldı.
Minister for Foreign Affairs of the Russian Federation.
Konferansta Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry ile Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim arasında Esad restleşmesi yaşandı.
Food and medication.
Kerry, Beşar Esad'ın kurulacak geçici hükümette yer alması hiçbir şekilde söz konusu olamaz dedi.
Always are tough. Frankly, this is a test.
Muallim ise dünyada hiç kimse bir cumhurbaşkanının meşruiyetini elinden alma gücüne sahip değildir. Batı ülkeleri El-Kaide'ye destek veriyor diye konuştu.
We have seen uh, the destruction of railroads uh, and main
Suriye'nin içinde olduğu durumdan dolayı komşularını suçlayan Muallim, bazı komşuların olaylar karşısında sessiz kaldığını, bazılarının da karar almakta zayıf kaldığını söyledi.
time we have seen uh, factories. Uh,
Konuşmasında Erdoğan hükümetine de eleştiriler yönelten Muallim, eğer Erdoğan hükümeti olmasaydı bunların hiçbiri olmayabilirdi. Bu hükümet teröristlerin topraklarında barınmasına izin verdi, onları silahlandırdı ve eğitip Suriye'ye yolladı dedi.
At the same time we have seen.
Bunun üzerine Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Suriye'deki rejimin insanların hayatını kaybetmesine sebep olduğunu belirterek, biz Suriye'de kimin terörist olduğunu biliyoruz. İnanıyoruz ki bu konferans insanların acılarının giderilmesi için bir adım olacaktır. Burada siyasi bir geçiş gerekliliğinin altı çizilmeli ve geçiş hükümeti bütün güçleri elinde toplamalı dedi.
Badly. Today, we are talking about human lives and human dignity.
Cenevre iki konferansında bu gelişmeler yaşanırken Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Marie Harf gündelik basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Pressing Mister Erdogan to respect the rule of law and.
Harf, Suriye yönetiminin savaş suçu işlediğini öne sürdü. İngiliz The Guardian gazetesinde yayınlanan işkence raporu ve fotoğraflarının Beşar Esad'ın yönetimden el çektirilmesi için başka bir neden olduğunu söyledi.
I don't have any, I think, any further analysis on that other than to say we have a, a close relationship.